Evet, Kandıra'dayız. Kültür ve medeniyet tarihimizin izini araştırıyoruz. Kandıra deyince derler ya, Kandıralı sen de dur. Hayır, Kandıra dendiğinde durmamız gerekiyor Kocaeli olarak. Zira Kocaeli'ye adını veren Akçakoca Gazi'nin memleketi Kandıra. Kocaeli Sancağı'nın en önemli merkezi Kandıra. Milli Mücadele Kurtuluş Savaşı'nda çok önemli konuma sahip Kandıra'dayız ve değerli belediye başkanım, yeni belediye başkanım, çiçeği burnunda Erol Ölmez Bey.
Öncelikle siz de hoş geldiniz. Erol Ölmez, yeni dönem AK Parti Belediye Başkanı. E, girişte de söylediğiniz gibi Akçakoca'nın memleketindesiniz. İsmi Kandıra'da olsa da Kandıra'yı Kandıra yapan Akçakoca'nın e, vefakarlığı ve azimkarlığıdır. Allah'a hamdolsun İstanbul'un kapılarını açan Kocaeli'nin ilk toprak parçası Kandıra. Ee, ana geçim kaynaklarından biri de hayvancılık ve sebzecilik olan bir ilçemizdir. Şimdi e, özellikle yerleşim yeri olarak geçmişte İstanbul'u besleyen bir ilçe olarak bilinir. Sebze ve hayvancılık alanında ürettikleriyle hem e, büyük şehirlere şu anda aynı şekilde taze sebzeyi ulaştırabilecek ve hayvancılık altyapısı olan e, bir kültüre sahibiz.
Bu e, Türk Patent Kurumu tarafından coğrafi işaret aldığımız bir üründür. Şimdi bu karpuzun diğer karpuzdan ayıran özelliği işte kabuğun ince olması, işte asimetrik bölünmesi, ağızda erimesi, o kendine has ve tat olması.
Karpuzumuzun e, toprağımızdan olduğu aroması çok yüksek oluyor. Toprakta oluyor bu. Her tarafın karpuzunun böyle tadı çok fazla olmaz. Bir de buna yani bizim tabiri caizse hayvan gübresiyle verdiğimizde ama gübreden daha çok tat veriyor. Aroması buradan geliyor kaynak.
Peki nedir şimdi elinizdeki karpuz?
Golden marka karpuzumuz.
Evet. Burada e, nedir, onu nasıl anlıyorsunuz olgunluğunu?
Bunun burasında bir kuyruk vardır. Bu kıvrış kuru, kuruduğunda artı burada bir de kulak vardır. Bu kulağa düşmüş bunun. Şu anda bu karpuz olgundur.
Peki en fazla kaç kilo karpuz?
on sekiz yirmi arası olabilir. Küçük zaten on kilodan aşağı olan karpuzlarda çelek olur, yamuk olur, çatlak olur. Karpuza suyunu zamanında veremezsen döl atar. Yani çürüme yapar. Yani bunların e, alternatifleri var. İlk iki ay çocuk gibi bakacaksın. Ondan sonra korkma.
Her ne kadar kamuoyunda Kocaeli bir sanayi şehri gibi görünse de Kandıra aslında bir tarım şehridir. Ee, ilçemiz Kandıra'da sekiz bin beş yüz çiftçimiz mevcuttur. otuz beş bine yakında büyükbaş hayvanımız mevcuttur. Bunun üç bine yakında mandadır. Kandıra'da mandacılık ayrı bir yeri vardır, ayrı bir önemi vardır.
Ben e, aslen buralıyız zaten. E, hayvancılıkla uğraşıyoruz.
Ne yaptın sen şimdi hayvanları?
Şu an e, sularını bakımını yapıyoruz. Birazdan sağıma geçecek. Harici alt bakım temizliğini yapıyoruz. Alttan ayarlıyoruz. Yani altını temizleyeceğiz. Temiz yerde yatsınlar.
Ee, okuyor musunuz siz?
Ondan sonra evet ben okuyorum. Abim yapı denetim okuyor. Ben kendim mali okuyorum. Aynı zamanda burada.
Ama ata dede memleket şeyini yapıyorsunuz. Bir çağrıda bulun gençlere ya.
Aynen böyle. Vallahi çağrıda bulunalım da e, zor ya bu şartlarda. Vallahi zor. Biz de zor uğraşıyoruz bu işlerle. Ama gelsinler. Geldikçe devletimiz destek verir ona, yardımcı olur yani. Şu an bir sürü proje var gençler için. E, faizsiz krediler, işte yeniden sıfırdan yapılan ahırlara destekler. İnşallah iyisi daha iyisi olur.
Bu bizim Kandıra manda yoğurdu geleneksel bir üründür. üç bin yakın mandamız var Kandıra sınırları iç-, içerisinde. Bu, e, yoğurt manda sütünden yapılıyor. Ama bu diğer yoğurtlar gibi farklı tekniklerle yapıyoruz bu yoğurdu. Daha doğrusu geleneksel bir teknikle yapıyoruz. Yani bizim köy yoğurdu dediğimiz bir teknikle yapıyoruz bunu. Bu manda yoğurdu e, bölgede bulunan halk üreticisi için bir gelir kaynağı teşkil etmektedir. Bunun yanı sıra da e, biz Kandıra manda yoğurdu alan tekrar Kandıra'ya geldiği zaman tekrar yoğurt almak istiyor. Ya da Kandıra'dan bir bölgeye gittiğimiz zaman bize yoğurt sipariş ediliyor buradaki vatandaşlardan. Bunun ayrı bir tadı, ayrı bir aroması vardır. Kandıra'ya gelen her vatı-, gelen misafirlerimiz için bu yoğurdu tatmasını istiyoruz. Fındığımızın da apayrı bir özelliği vardır. Bunda zaten iki fındığı yan yana koyduğumuz zaman tabii ki Kandıra fındığın diğer fındığından farklı olduğunu gözle bile anlayabiliyoruz.
Ama Kandıra'da bir gerçek var. Şu anda hayvancılıktan çok e, ülke ekonomisine ve Kandıra tarımına en büyük katkı veren fındık. E, ve buradaki kamusal destekler de hem büyükşehirimizin hem Tarım Bakanlığımızın e, teşvik edici önlemleriyle inşallah gelecekte daha da iyi olacak.
yetmiş bin dönüme yakın fındığımız vardır fındık bahçemiz. Yıllık ortalama yirmi bin tona yakında fındık üretimimiz gerçekleşmektedir ilçemizde.
Şimdi de köylerdeyiz. Merhabalar, sizi tanıyalım.
Hoş geldiniz. Ben Ahmet Özden, Kocaeli Kandıra Hüdaverdiler Mahallesi'nden. Fındıkla uğraşıyoruz, çiftçiyiz. Geri dönenlerdeniz. Toprakla uğraşıyoruz. Şu anda en çok uğraştığımız fındıktır. Ama hayvanla da uğraşıyoruz, koyunla da uğraşıyoruz. Yani çiftçiliği kalkındırmaya çalışıyoruz. Mesela bu fındığı toplarken bak bunda yaprak yok, bunda yaprak var. Bu toplama kıvamına yaklaşmış. Bunun bu gözünü koparırsak, fındığı koparırken böyle, bu fındık seneye vermez.
Bunu nereden öğreniyorsunuz?
Biz bunun Kocaeli Büyükşehir'in bize verdiği derslere katıldık. Seminerlerine katıldık. Buradan bize Önder Çiftçi ödüllerini verdiler bize. Uygulamada ve sunumunda çalıştık yani.
Ha.
Yani dersler üzerinde de çalıştık bunların.
Peki.
Nasıl toplanır, nasıl ilaç atılır, nasıl bakılır, nasıl kazılır, ne zaman temizlenir. Fındık her zaman temizlenmez ama şeyde her zaman temizlenir diyor. Yok. Fındığın canı canlandığı zamanlar, fındığı temizlediğin zamanlar kökü darbe alıyor, yara alıyor oradan.
Bunlar fındık ocağı değil mi efendim?
Evet, evet. Bunlar mesela şu anda şeylerde temizlenmesi lazım ama asla temizlersen darbe alır.
Ha.
Bu kurak giderse fındık kurur. Ucundan uç kurusu derler ki uç kurusu yapmış. Niye yapıyor? Bundan yapıyor. Yok diyorlar bize gübreden yapıyor. Hayır, dibinden alıyor darbeyi, uçtan kuruma yapıyor.
Ha, bunlar önemli şeyler.
Tabii canım, bunlar önemli.
Ne kadar fındık üretiyorsunuz?
Seneleri fark ediyor. üç ton olur, iki ton olur, beş ton olur. Yani bu şeye göre, mevsimin senesine göre değişir mesela. Bazı senelerde hiç olmuyor, bazen çok oluyor. Bu sene çok. Bu sene beş tonu da bulur. Bizim buraya fındık şöyle, Karasu'ya fındık toplamaya gidenler oralarda fındığı görmüş ki bizde de olur diye oralardan fideleri getiriyorlar. Buralara ekiyorlar. Fındığımız da orada burada oldu diye böyle böyle o ondan göre bu bundan göre derken çuvaldı her taraf fındık şu anda. Kandıra'nın zaten özelliği tarım. Özelliği tarım. Şu anda fındıkla karpuz bizim buralarda da çok oluyor ama genelde fındığa döndüler. Karpuzu da yapmıyorlar. Çünkü onların da bir düşmanı çıktı. Şu anda karpuzun düşmanı çakal ve domuz. E şimdi hayvanseverler de bu domuzları, çakalları vurdurtturmuyorlar. Bunlar da başımıza musibet oldu. Domuzlar da fındıkları yiyor. Karpuzları parçalıyor. Olgun karpuzları seçiyor. Mısırlarımızı yiyor. Yani bunlar Şile ormanları yandıktan sonra bize de türedi. Biz de bir şey yapamıyoruz. Birkaç kere kaymakamlığa dilekçe verdik. Siyasilere söyledik. E, Avcılar Federasyonu e, süren yapacağız dediler. Onlar da yapmadılar. Şu anda yani zararlarımız da buradan var. Tabii.
Burada kaç çeşit fındık var Kandıra bölgesinde? İsimlerini sayalım.
Bizde üç çeşit fındık var. Karayağlı, yumra dediğimiz fındığımız bu. Bu her sene verir. Adamı mah mahrum bırakmaz.
Yo- Yomra değil mi?
Yumra. Bir de karayağlı var. Yani bunlar bizde çok şey olmuyor ama sarı yağlı var. Bir de sivri fındık da döllenmemizi sağlıyor yabani fındıkla beraber.